Ne öğrendik?
Birden fazla bıçak darbesi almış müdürüm.
Tansiyon düşük.
Faruk Hoca.
Çabuk hadi.
Geldiğinde kalbi durmuştu.
Faruk Demir, çalıştığı hastanenin başhekimi.
Şüphelimiz çok o zaman.
Alınan tek şey evrak çantası.
Ortalık karışmış. Görmeniz lazım.
Daha ortada şüpheli bile yok. Ne katili?
Birileri yine ortalığı karıştırmak istiyor.
Hocam eşleşme var.
Abbas Hanefi.
Alıp merkeze getirsinler.
Çok dikkatli hareket etmeliyiz.
45-12'den tüm asayiş birimlerine. Çok dikkatli olun çocuklar.
Şu an tepkili halk polis barikatını açtı sayın seyirciler.
Polis, polis kal!
Uzak dur camdan, uzak durun!
Kahretsin, koş!
Yürü, yürü, yürü!
Her yerden geliyorlar, koşun!
Alın, alın!
Bir an çıkamayacağız zannettim.
Çok fenaydı.
Adam gibi itiraf et.
Ölmeden önce edilen şehadet imanı kurtarmaz. Anladın mı lan?
Kocam onlara iyilikten başka bir şey yapmadı.
Bana gerçek katil lazım. Günah keçisi değil.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.